Evet arkadaşlar, eşim çocuklarla ilgilendiği için yemek bana düştü. Akşam eşime tavuk sote yapacağım. Bir de yanına pilav yapacağım tabii. Sadece 4 malzemeyle işi bitiriyoruz. Göğüs, tavuk göğsü, 2 tane domates, bir tane soğan ve 4 tane yeşil biber olmak üzere. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta tavuk göğsümüzü tabii kuşbaşı şekli getirmek için kesiyoruz. Ve kuşbaşı kuşbaşı olarak doğruyoruz. Aynı şekilde diğer göğsümüzü de doğruyoruz. Tabii ben biraz iri doğruyorum. Çünkü öyle sevdiğimiz için. Etli yemek olunca tabii ki ağza gelmesi lazım etin. Ve şu şekil doğruyoruz. Eyvah, ilk başta tabii değişiyor. İlk başta soğanla biberi koyanlar var. Bazıları da tabii ki bizim gibi tavuktan başlıyor. Tavuğun rengi çıkana kadar kavuruyoruz. Evet, biraz karıştıralım.
Ve gördüğünüz gibi rengi beyaza döndü. Ağzını kapatıp yine bekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Ve ardından tabii sulansın diye ara sıra karıştırmak üzere kapağını kapatıyoruz. Evet, şimdi sırada bir 4 tane tatlı biberimizi alıp doğrayacağız. Tabii sapı ve uç tarafını tabii ki alacağız. Yani kısaca biz ana biberlerimizi doğradık. Tabii biz en çok eti öne çıkarttığımız için yani yanındaki ürünleri çok çıkartmıyoruz. Sadece bir domates yakıştığı için onu çıkartıyoruz. Evet, şimdi soğanımızı güzelce ince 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 doğruyoruz. Tabii eşim biraz böyle çocukların bahanesiyle işi bana devretti.
Dedikodumu yapma.
Soğanı ince ince yapmamız lazım ki güzelce erisin içinde.
Şimdi sırada domateslerimiz var. Onları da küp küp şekilde doğruyoruz. Bu şekil doğramaya devam ediyoruz. Şimdi kıvamına bir bakalım. Kıvamı çok güzel. Yumuşaklığı, evet. Yumuşaklığı da çok güzel. Şimdi biz bunu biberle soğanımızı katıyoruz. Karıştırıyoruz. Karıştırmadan önce de tuz ekleyip tavuğumuzu iyice sulandırıyoruz ki yediğimiz zaman ağzımızda dağılsın. Yani güzelce tuzu her yere eritiriyoruz. Altını kısmıştık. Açtık şimdi. Bu şekil bekliyoruz. Şu an bir bakalım. Sulu sulu.
Neden duydun?
Evet, kapağını kapatalım. Altımızı kısalım.
Sonra pilavı koyalım.
Sonra pilavda sıra. Şu an bir bakalım. Sulu sulu.
Neden duydun?
Evet, kapağını kapatalım. Altımızı kısalım.
Sonra pilavı koyalım.
Sonra pilavda sıra. Ve biraz karıştırdık. Kapağını kapatıp sulanmasını bekliyoruz ve hazır olacak. Ve biraz karıştırdık. Kapağını kapatıp sulanmasını bekliyoruz ve hazır olacak. Şimdi bir bakalım kıvamına. Şimdi doğramış olduğumuz domatesler doğru. Şöyle sulu sulu ekmeğe bandıra bandıra yiyeceksin yine. Bu şekil. Evet, şimdi bu çok güzel olarak hazır.
Dur kaşık alayım da yiyeyim. Şunu bir daha atayım da.
Şimdi sıra pilavda. Önceden haşlanmış olan pilavımızı sıvı yağa döküyoruz.
Anne kaşık aldım.
Onu ben alacağım. Önceden ıslattığımız 2 bardak pirincimizi sıvı yağda bir güzelce kavuruyoruz. Arkasına tabii ki ne? Tereyağı koyacağız ki tereyağı yanmasın. Güzel bir lezzet versin. Güzelce kavuruyoruz. Değil mi Melike?
Önceden ıslanmış olup yaptık, ıslattığımız
Bakayım bir biraz daha koyalım.
tereyağı. Hadi.
Tabii ki. Hemen şuradan bakalım.
Koy tereyağı. Tabii ki tereyağı her zaman köylerden temin ediyorum. Tereyağı eriyene kadar devam karıştırmaya. Şimdi tereyağımız eridi. Göz kararı su koyuyoruz. Zaten pilavın bir tık üzerine çıkması lazım suyun.
Karıştı.
Şöyle ben bir karıştırayım. Ve tabii ki işimin püf noktası limon.
Birkaç damla beyazlaşması için.
Ve dinlenmeye bırakıyoruz altını kısık. Ve pilavımız sonunda hazır.
Bakalım kıvamını almış mı? Ha, ellerine sağlık. Valla tane tane dökülüyor.
Sunumumuzu da yaptık. Şimdiden bize afiyet olsun.